Yolunda mıdır her şey? Arka taraf. Şöyle bir elleri lütfen bir kaldırın bakalım. Sol taraf. İyi misiniz?
Konacık'ta bu yıl dördüncüsü düzenlenen Uluslararası Pedasa Tarih, Kültür ve Sanat Festivali kapsamında şarkıcı Baha konser verdi.
Hazır mı eller şimdi? Hadi bakayım göreyim elleri. Şöyle.
Konacık Belediyesi Muğla Üniversitesi ve Konacık Pedasa Kalkındırma ve Güzelleştirme Derneği KONKAT işbirliğinde gerçekleştirilen festivalde etkinlik alanında düzenlenen konsere Konacık halkı yoğun ilgi gösterdi. Etkinlikte ilk olarak Komedi Dans Üçlüsü grubu sahne aldı. Daha sonra Baha eski ve yeni şarkılarıyla konsere gelenlere keyifli dakikalar yaşattı. Baha zaman zaman seyircilerin arasına girerek şarkılarını hayranlarıyla birlikte söyledi. Havai fişek gösterilerinin de yer aldığı etkinlikte Konacık Belediye Başkanı Mehmet Tosun etkinliğe yoğun ilgi gösteren Konacık halkına teşekkür etti.
Tiyatro oyunumuz var. Kanlı Nigar isimimiz yine bu salonda sahnelenecek.
Festival kapsamında Adım Tiyatro oyuncuları Kanlı Nigar adlı tiyatro oyununu sahneleyecek. yirmi sekiz Nisan'da yurt içi ve yurt dışından gelecek yaklaşık üç yüz elli izcinin yapacağı gösteriler sunulacak. Festival yirmi dokuz Nisan'da Pedasa Antik Kenti çevresinde düzenlenecek doğa ve tarih yürüyüşü ve çeşitli gösterilerle sona erecek.